Selam millet, Dağınık Adamın inine tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Seven Days'te kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Nerede kalmıştık en son hiçbir bilgim yok. Videoyu daha izlemedim ama e, yayın platformunda oynamıştım biraz. O sırada kaydı alıp işte YouTube'a atacaktım. Olmadı. Çünkü yayın sırasında pikselleşme varmış. E ben de pikselleşme olmasını istemiyordum YouTube'da. İzlemek isterseniz dostlarım Kichik platformuna girip Dağınık Adam yazarsanız orada da zaten çıkar eski kayıtlarım. Oradan da izleyebilirsiniz nerede kaldım diye. Zaten öyle ağam şam bir şey yapmadım. Bunu yaptım mı hatırlamıyorum. Bunu yapmıştım galiba. Yok, yapmadım. Bu yeni. Bunu yeni yaptım. Şuraya bir tane daha kasa getirdim. Yemek pişiriyorum kendime. Saat gördüğünüz üzere dörde yaklaşıyor. beşinci gündeyim. Bir de şöyle bir şey oldu. Şurada bir düğme vardı. Ona bastım. Onu ekleyebilirim. Yayın platformundan alıp bunu ekleyebilirim. Çünkü burası değişik bir şey oldu. Şöyle göstereyim size yakından. Şu düğme var ya, ben bu düğmeyi görmemiştim. Geldim bu düğmeye bir bastım, bir baktım şuradan zombi çıktı. Buradan zombi çıktı. Bunun içinden zombi çıktı. Şuralardan zombi çıktı. Bir baktım bana saldırdılar. Koşu koşu kaçtım valla. Yani çok zor geçti orası. Bir de şu sandığı açtım. İçinden öyle idarelikten bir şeyler çıktı. Şöyle size malzemelerimi göstereyim. Malzemelerimde bunlar var. İşte akü var yeni olarak. Bunlar var. Burada çekiç var. Bir de şu var. Buna gitmedim. Bunu çünkü YouTube'a atacaktım beraber gideriz diye. Bu kalsın burada. Bunu gideceğim. Hatta istiyorsanız şimdi gidelim. Bu ganimete gidelim ya da ganimete sonra gidelim ya. Ganimet kağıtlarını biriktirelim, hazine kağıtlarını. Toptan bir şekilde gideriz. Burada bunlar var dostlarım. Bu arada sabah oldu. Güzel oldu. Burada bunlar var. Gördüğünüz üzere biz beşinci gündeyiz ve daha hiçbir hazırlık yapmadık adam akıllı. Ee, alt tarafta gördüğünüz üzere İngiliz anahtarım var. O kadar. Yeni olarak o var. Şurada da maymuncuğum birazcık var. Başka bir şey yok. Bugün ne yapacak derseniz dostlarım, bugün ben burayı yenilemeyi düşünüyorum. Şu gördüğünüz demirler var ya, şöyle göstereyim size. Şu gördüğünüz demirleri hepsini kırmayı düşünüyorum. Buraya kendime sığınak yapacağım. Bunların hepsini kıracağım. yedinci günde zombilerle burada savaşacağım. Yeni olarak şunu ekledim dostlarım, mod olarak. Şu aşağıda gördüğünüz üzere yemek barı ve su barı var. Bir de zombilerin cam barını ekledim. Yani zombilere bakınca cam barı artık gözükecek. Bir de onu ekledim. Bir de bisikletim var. Bisiklet aldım kendime. Bunu gördünüz mü hatırlamıyorum. Ee, görevden bisiklet aldım. Görevleri yapa yapa. Bir de bunu yaptım. Bu da ne derseniz su yapıyor dostlarım, bu da bana. Burada duruyor. Kendi kendine su üretiyor bana. Ben de onları alıp kaynatıp temiz su şeklinde kendime geri getiriyorum. Şimdi gidelim su içelim. Çok boş yaptım ya, değil mi? Bayağı boş yaptım. Şimdi gidelim su içelim. Ondan sonra şu görev yerine geçelim. Bisikletime atladım ve gidiyoruz. yedi yüz metre ileride toplama noktasına git görevi var. Onu almıştım. Tabii şimdi toplama noktasına gideceğiz. O görevi yapacağız. Bunu yaptıktan sonra sığınağımı yavaş yavaş geliştirebilirim. Hatta geliştirmem lazım. Niye diye soracak olursanız yedinci güne geliyoruz. yedinci gün bizim için sıkıntılı geçmesin. Çünkü Mermim yok, hiçbir şeyim yok. Ağzıma sıçar bu zombiler benim. Bir de gördüğünüz üzere bisikleti de yenilemişler. Tabi Sensa ile aynı, birazcık hızlı dönüyor. Şöyle bisiklet yenilenmiş. Bayağı güzel yapmışlar. Önceden daha sadeydi. Şimdi daha hoş yapmışlar. Evet, toplama noktasına geldik. Şimdi toplama noktasını temizlemeden önce ne yapacağız? Tabii ki de ilk önce evi temizleyeceğiz. Burası açık mı? Değil, kilitli. Şuralara bir bakalım neler var. Zombi sesi mi duyuyorum? Evet, zombiler içeride doğmaya başlamış. Ben bunları da alacağım bu arada. Çünkü artık fırınım olduğu için içeride eriteceğim. Ocak olduğu için. Evet, gördüğünüz üzere bakın yukarıda can barı var. Böyle vurunca kaç vuruyor? Oo, güzel vuruyormuş ha. Böyle canı yavaş yavaş gidiyor. Böyle canı gözükmesi daha iyi oldu artık. Can gözükmesi daha güzel. Ben nereden çıkacağım buraya ya? Buradan mı çıkacağım? Aynen, buradan çıkacakmışım. Bakalım bizi içeride ne gibi. Hey hey dostum. Tamam, sakin ol. Benim niye ödümü koparıyorsun? Ödümü koparmak zorunda mısın? Aşağı atlayınca inşallah bizi maceralar karşılamaz. Hiçbir mermim de yok. Bıçakla idare edeceğim. Staminam da olsun bari. Şunun üstünde durayım. Aha, bir tane burada. Temizlikçi. Tek attım temizlikçiye ve geliyor. Ben hızlıdan bu evi temizleyeyim dostlarım. O sırada size de hızlı hızlı göstereyim. Oo, ganimet düştü. Bakalım içinde ne çıkacak. Oo, iki tane ganimet düştü. Bayağı iyi. Bakalım ne çıkıyor. Neler bekliyor bizi. Evet, şöyle şeyler çıktı. Hepsini alacağım. Kahve işime yarar. Bundan da bunlar çıktı. İyi. Güzel. İki tane ganimet düşmesi bayağı iyi oldu. Büyük ihtimal ganimetleri bu tarafta bir yerde. Yani buralarda bir yerde yakın hissediyorum. Ama zombiler şurada var. Oo, bir tane daha ganimet. Çok iyi. İyi. Güzel şeyler çıktı. Alalım bunları. Aha, ganimet burada herhalde. Aynen. Oo, zombiler de burada. Bakalım ganimetlerde neler bekliyor bizi. Bir burada bir şeyler var. Burada oo, güzel. Boru tabancası çıktı. Tekli mermi mi? Evde çok var. Güzel oldu. Bunu okuyalım. Şunları alalım yanımıza. Burada ne çıkacak? İyi, burada da mermi çıktı biraz. Güzel. Bu ne? Recok. İyi. Tamam. Bu da iyi. Şurada kitaplarda güzel bir şeyler çıkarsa tamam. Güzel. O değil de sanki bıçak daha çok vuruyor ya. Bıçağın hasarı yakın dövüşü beş buçuk. Bunun yakın dövüşü on dört. E peki niye bıçak bana güçlü saldırı hasarı yirmi bir? Bunun güçlü saldırı hasarı yirmi altı. Hmm. Bu daha çok stamina yiyor. Bu daha az stamina yiyor. Bence ben bıçağı kullanayım. Bundaki moda bıçağı aktarabiliyor mu? Yok, eklenmiyor. Ama bıçak sanki daha iyi vuruyor gibime geldi. Şuradan görevimizi alalım. Ne yapıyorsun lan sen burada? Döveyim mi seni? Görevimizi alalım. Görevimiz yenilendi. Güzel. Bu sefer bunun içine direkt gireceğim ama ee, bu alan temizleme değil mi? Doğru ya. Ben getir görevi sanmıştım. Şuradan gireceğim.
İyi. Tamir kiti falan gene çıktı. Buradan ne çıkacak? Bakalım bakalım. İyi, güzel. İdare ederiz. Buna dayanıklılık veriyor, hareketlilik veriyor. İyi, bunu takarım. Ama takacak elbise yok. Job işime yaramaz ya. Job çöp. Oo, elektroşok cihazı çıktı. yirmi iki kırk iki. Tamam. Yeni silahım hayırlı uğurlu olsun. Siz gidebilirsiniz artık. Seni çevir, seni de çevir. Artık size ihtiyacım yok. Artık yeni silahım elektroşok tabancası. Buna alev olmaz değil mi, alev modu? Tabii ki olmaz. Ay anasını ya, gene ödümü kopardılar ya. Alanı temizleme hala bitmedi. Acaba zombiler nerede? Evet, alan temizleme bitti. Şimdi tüccara doğru koşalım bakalım. Ne verecek bize tüccar abi?
Make it snappy.
Hadi bize güzel bir şeyler ver.
Well, looky here, boys.
Ne veriyorsun? Mermi. Mermi alırım bak, direkt gözümde o.
We got ourselves a real live hero, and now he wants to be paid.
Tamam. Mermi alayım. Çünkü mermi lazım. Hiç özel işim var mı diyor. Ticaret yolları açılıyor. Çok uzak bu ya. Buna başka zaman gideriz.
Paying, leave.
Şimdi bize malzeme verebileceğim mi? Neler var elinde? Aslında şu toplayıcıdan alabilirim. Toplayıcı ne işe yarıyor derseniz o dışarıda hani gösterdiğim bir tane mavi bir şey vardı ya. Onun içine koyunca daha hızlı su üretmesini sağlıyor. Alabilirim aslında. Bakalım. Eğer bir şey yoksa burada alabilecek, onu alırım ben de. Şöyle kovanları falan alayım. Ben mermi yapacağım çünkü bana mermi de lazım. Magnum mühimmatı, Magnum bunu alıyordu bu. dokuz mermi alıyor. Tamam, dokuz mermi evde çok var. Barut da alayım kendime. Sonra nitrat tozu neydi unuttum ama önemli bir şeydi galiba. Bundan da alayım da. O da mermi için işe yarıyordu da. Bir de kağıt da lazımdı herhalde. Kağıt da alayım biraz. Başka önemli bir şey yok. Bir de şuradan birazcık kendime su alayım. Niye bu suya para vereyim ki ya? Şurada hızlı üretim var. Şundan aldık mı? Tamam, bunu gidip eve koyalım. Şimdi bana, sen bana görev ver kanka.
Shit, man. I treat you that fucking
İkinci seviye getirme varmış.
Let's make it Get moving, jackass.
Gidelim getirelim o zaman.
Just don't.
Yakınmış. Şu önemli şeyleri zaten depolama alanımız küçük. Neyse şunları koyalım da üstümüzde fazla yük olmasın. Şimdilik birazcık yerlerini düzelttim. Şimdi gidelim şu yüz iki metrelik yere. Nerede o yer? Heh, şu arkada. Gidelim getirme görevini. Bu sefer ikinci seviye. Bakalım ikinci seviyede ne verecek bize. Evet, yeni evimiz burası. Tabii ki ilk önce içeriği temizleyeceğiz. Ondan sonra ben hatta mermilerimi, mermilerimi bir doldurayım. Bu tamam. Bir de şunu dolduralım. Bu kalsın şimdilik kenarda, lazım olur mutlaka. Şuna da mermi koyalım. Şimdi savaş başlasın dostum.
Oo, ganimet. Ne çıkacak? Bu ne? Tohum üretme. Tamam, güzel. Al. Aa, burada kasa varmış. Yanımızda maymuncuk var mı? Hadi oğlum. Heh, var. Güzel. altı tane maymuncuğumuz var. Burada defter yeri de varmış. Neler var şimdi bakalım. Aşağıda defter kutusundan güzel şeyler çıktı bu arada. Onları okudum. Siz de görmüşsünüzdür. Şunu açalım ya. Bakalım açılacak mı? Haydi bismillah. Evet, açıldı. Hem de tekte. İçinde ne var? Para var. Ulan çöp çıktı lan. Bir para işimize yarar. Bakalım bir dahaki turda ne çıkacak. Oo, gene ganimet. Bu ganimetler de iyi düşmeye başladı ha. Aa, bu çok işe yarıyordu, asit şişesi. Çok lazım bir parçaydı, onu hatırlıyorum. Bir şey yapmak için lazımdı ama neydi? Bir ara çünkü arkadaşımla oynarken bayağı uzun bir süre biz onu aradık. Ama ne işe yarıyordu işte onu unuttum. Yani ufak bir ganimet yeriymiş. Oo, ayakkabı çıktı. Hemen giy. Hemen. Oo, bu da çok iyi. Bunu okuyalım. İyi, güzel şeyler çıktı ya. Bu ne işe yarıyor? Rakipleri yere, yere serme. Konuşamadım. Yere serme şansını arttırıyormuş. Üstümüz de bayağı tıka basa doldu ya. Şuradan şu cep zırhına ayakkabıyı ekleyelim bir. Bu aradan çıksın. Yerimiz biraz daha artsın. Bir de şuna, şu elektroniğe bunu takabiliyoruz mu? Takamıyoruz. Kötü oldu. Taksaydık iyi olurdu. O zaman gidelim görevi alalım. Bir tur daha dönelim. O iki tane daha cep buldum. Güzel. Üstümüz bayağı doldu. Biz bir eve gidelim ya. Şu çantayı alak. İlk önce bir tüccara gidek bakalım ne veriyor. Bak, baksana bunu bile alamıyoruz. Bu ne biçim bir üst olması. Magnum'u bir şu zombi üzerinde deneyelim. Bakalım kaç vuruşta ölecek. Bir, iki vuruş. Güzel. Bakkal amca ne vereceğim bize ama almadan önce şu üstümüzü bir boşaltalım. Sana boş şeyleri satmak istiyorum.
Well, I guess I'm gonna have to pay you now that you did it.
Ama ne vereceğini de görelim. Aa, mermi. Mermi severim, alırım. Zırh cep modu bende zaten var. Güzel. Şu zırh cep modlarını bir düzenleyeyim şurada. Bunda takılı üçlü, bunda birli takılı, bunda zırh takılı. Bunu değiştireceğim. Onu da satarım. Şimdi dayıcım al şu boş şeyleri benden.
Let's get this over with.
Bunu almayacaksın tabi. Bu boş, bunu at. İyi iyi, güzel para.
No refunds.
Sevdim.
Deal's done.
Sen bana içecek verebilir misin ya böyle şeyle ilgili?
Now, think you know the drill, asshole.
Stamina yenileme.
Something next time.
Hiçbir şey yokmuş. Şunlarda bir şey var mı? İşime yarayacak. Sıçtık düşüşlerimi. Bu ne lan? He, düşme hasarını engelliyormuş. İlk defa gördüm. Aa, ganimet bonus falan da varmış burada. Güzel. Hoş şeker. Şurada kahve var. Kahveyi alacağım. Kahve işime yarıyor çünkü. Kahve pekmezi mi? altı dakika boyunca yüzde yirmi beş dayanıklılık yenilemesi veriyor. Bunu da alayım. Pahalı ama ya. Oğlum niye bu kadar pahalısınız ya? İyi, bu ucuz. Dayanıklılık yenileme yüzde on beş. Güzel. Bunu alırım. Çünkü bize dayanıklılık lazım.
Şimdi gidelim evimize, malzemelerimizi bırakalım ve sığınağımızı inşa edelim artık. Şu anlık elimizdeki mermiler yeter bence. Yani az da olsa var. Bence yedinci günü atlatabiliriz. İlk baş. Size o bahsettiğim şey de buraya geliyor. Bakayım depomda mıydı o? Aynen burada. Şunu alıyoruz. Buraya getiriyoruz. O üç tane olmuş, güzel. Sonra bunu buraya takıyoruz ve hop. Artık daha hızlı oluyorsun değil mi? Şimdi daha hızlı olman lazım çünkü bunu bıraktım buraya. Ben şimdi buraları hepsini nasıl yıkacağım arkadaş? Kazma lazım. Kazma yok mu? Kazma yapamıyor mu? Demir kazma yok, yapamıyormuşum. Ben o zaman savaş yerini burada kullanmayacağım. Bir yere inşa edeyim. İnşaat yapalım. Daha hızlı olur. Şimdi orada ben oyalanırsam çok uzun sürecek. Ha şu yan tarafa yapabiliriz mesela. Şuradaki ağacı kırarım. Şuralara bir kendimize ufak bir sığınak yaparız. Bence güzel olur. Oradan da üstten geçiş yaparız. Kendi evimize bağlarız. Aynen. Güzel olur bence. Tam şuralarda bir yerde yapalım. Aha yılan. Amına kodumu yılanı ısıracaktım beni ha. Şimdi bize bol bol ne lazım? Tabii ki de tahta lazım. O yüzden evimize çıkıp şu tahta işlerini halledelim. Üstümüzdeki malzemelerini bırakalım ve tahta toplamaya başlayalım. Odunumuzu, taşımızı güzel güzel topladık. Bir de şuradan ben Y tuşundan challenger'ları yapacağım ya. Bayağıdır challenger'lara bakmıyoruz. Şimdi bayağı bir X P gelecek bize. Şuraları falan hepsini alalım. Gel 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 gel. X P'ler gelsin. X P lazım. İyi. Bak level atladım. Bedava X P. Şimdi nasıl bir şey yapsam, nasıl bir şey yapsam diye düşünüyorum. Mesela şöyle bir şey yapabilirim. Şuraya tek çıkımlık yer yaparım. Hani merdiven yaparım. Zombiler tek bir yerden gelir. Şuralarda falan ben dururum. Buradan itibaren zombilere sıkarım. Değişik bir şey yapacağım ama bakalım nasıl bir şey yapacağız. İçeride çekicim vardı. Çekicimi de alayım da onunla daha hızlı yaparız.
Ah anasını be, yıkıldı. Evet dostlarım, böyle bir şey yaptım. Şurayı da kapatalım hemen. Tadam, bitti. Zombiler buradan gelecek. Böyle yürüyüp buraya çıkacaklar. Ben de buradan pataküte vuracağım. Benim çıkma yerimde zombi yok değil mi? Geç oldu çünkü. Benim çıkma yerim de burası. Buraya bir kapı yapacağım. Şurası temel. Ne olur ne olmaz diye yıkılır. Şuraya merdiven yapacağım. Buradan merdivenle çıkacağım yukarı. Buradan aslında buradan değil de şuralardan falan çıkayım ya. Çünkü hemen böyle dönmeyeyim. Hemen şuraya geleyim mesela. Hani zombiler oradaki aşağıdan gelirse en azından birazcık aşağıda oyalan, oyalansınlar. Şimdilik böyle yaptım. yedinci günümüzü böyle atlatacağız. Ondan sonra daha güzel bir yer yapacağım. Burayı büyüteceğim. Böyle tam bir savaş alanı gibi yapacağım. Şimdilik küçük gözüktüğüne bakmayın. İleriki videolarda burası var ya. Sen niye önüme çıktın lan? Burası var ya, bir canavar olacak. Bir kale olacak. Şu geceyi atlatmak için o zaman biz şöyle içeri girelim. Şu geceyi bir bitirelim. Geceliğin dolaşmak istemiyorum çünkü zombiler güçlü oluyor geceliğin. Buralarda otururum, birazcık işmiş yaparım kendime. Evet dostlarım, tekrardan sizlerleyim. Niye böyle bir giriş yaptım? Sizce niye böyle bir giriş yaptım? Çünkü kayıt yarıdan sonra gene kesilmiş. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir şey. Şimdi ne yaptım derseniz, ben bir tane görev aldım dostlarım. Onun ekran resmini alamadım. Keşke alsaydım. Belki ekrana koyarım. Hangi köpeği öldürdüğüme dahil. Bir tane kurt vardı. Anasını sattığımı kurdu kocamandı. Beni en fazla var ya beş kere öldürmüştür o kurt. Bir türlü kurtulamadım elinden. Aşırı büyük bir şeydi. Alan, e, temizleme göreviydi orası. Bayağı büyüktü. Onu şu ekrana ekrana sağa sola bir yere koyacağım. Ne yaptım derseniz, gittim işte birkaç görev yaptım. Tam böyle kapanış videosu çektim kendime. Dedim tamam, kapanış çekebilirim artık. Dedim videoyu durdurayım. Bir girdim lan kayıt durmuş. Ne alaka dedim. Ulan dedim var ya, ne zaman güzel bir şey olsa şu kayıt duruyor ya, benim sinirimi bozuyor. Ama pes etmek yok. Şimdi sizlere şöyle malzeme göstereyim. Şunlar var malzeme olarak. Böyle gittim görevlerden biraz malzeme topladım. Şunlar var, şuradakiler. Bunlar zaten vardı. Şunlar falan. O kadar fazla bir şey toplamadım yani. Fazla ilerlemedi. Şimdi biz o zaman ne yapalım biliyor musun? Siz action belki istiyorsunuzdur. Belki craft istiyorsunuzdur.
Dışarıdaki sığınağımızı tam yapalım. Bari video kesilmiş, benim görevler gitmiş. Dışarıdaki sığınağımızı tamir edelim o zaman. Bize bol bol taş ve ne lazım? Tahta lazım. Bu tarafları falan kırdık, fazla bir şey kalmadı. Biraz da şu taraflara gidelim. Şurada bayağı bir taş var büyük. Oradan taşımı çıkarırım ben. Evet, bir yedi yüz seksen tane falan yaptık odun. Bence şimdilik yeter. Şuraları bir inşaat edelim bakalım yetecek mi? Evet, odunumuz yetmedi. O zaman biraz daha odun ama az kaldı ya. Şuraları da yaptık mı sonra taşa dönüşüyor zaten. Geçe kalmadan hemen şuraları yapalım ya. Bitsin şurası. Evet dostlarım, şöyle dandirik dundirik sığınağımızı şimdilik yaptık. Yani dış tarafı az çok yaptık. Bir dahaki bölümde burayı tamamlayalım. Bir dahaki bölümde çünkü yedinci gün geliyor. Şu anda altıncı gündeyiz. Yarın yani bir saat döngü içerisinde yedinci günümüz geliyor. Ve yedinci günde sizlerle beraber burada savaş vereceğiz. Savaşacağız. Kalemizi savunacağız. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim dostlarım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma yorum yazmayı unutmayın. Like de atarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.